Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap önerilerim videosu çekeceğiz. Oldu. Evet arkadaşlar. Burada 7 tane kitap var. Farklı farklı seriler. Hep hiç aynı yok. Seriden yok mesela. Ama bir tanesinde Levent'in 3 tane kitabı var. O kadar. İsterseniz hemen Acıbadem Operasyon'dan başlayalım. Bu Melekçe'nin kitabı Uğur Böceği Yayınları'nın. Bu şekilde kapağı bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü baskı. Ben kısaca ya bu 15 TL pardon 15 TL. Arkasında özeti var. Bu şekilde. İçi resmi değil arkadaşlar ama büyük yazılı. Bu şekilde kitap. Bence güzel. Bunu Elips'ten aldım. Elips'ten 15 TL. Daha sonra arkadaşlar Saftir'in kitabı. Kalın kapaklı kitapları ben çok seviyorum. Bu Saftir'in kitapları arkadaşlar ben bir serisini okudum sadece. Seride bu şekilde içinde karikatürlü resimler var. Ve çok güzel bence. Bunu D&R'dan 22 TL'ye aldım. Daha bu serisinin ilk kitabını okudum. Diğer kitaplarını okumak istiyorum. Burada arkadaşlar Çalçene Pelin var. Bunu bitireli çok olmadı. Bunu fuardan almıştım. Çalçene Pelin'i kısaca özetleyeyim. En iyi hatırladığım bu çünkü en son bunu okudum. Arkadaşlar Çalçene Pelin taş eve gidiyor. Bodrum'da sanırım. Muğla'da. Orada bir tatil yapıyorlar ve tatillerinde bir canavar oluyor. Bu aslında 10 günlük kalacaklar diye kalacağı. Ya öyle düşünüyor, biliyordu. Sonra babası ani kararlar verip 9. 8. gün gidiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar maceralı bir şey bu. Burada arkadaşlarıyla resmi var. Bu da karikatür tarzında resimleri var bunun. Saftir'in kız modeli diyebiliriz. Daha sonra Pete'ye geçiyoruz arkadaşlar. Pete'yi arkadaşlar bir engelli çocuğun yaşamını anlatıyor. Çocuk konuşamıyor ve hareket edemiyor. Zihinsel engelli olması gerekiyor sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bu kitabı bayağı önce okudum ama çok beni etkilediği için aklımdan çıkmamış. Arkada yine özeti var her zamanki gibi.
Önde gerçek yaşam öyküsü diyor. Bu arada bu ve bunun önü kabartmalı. Bunun da önü kabartmalı. Şuraları falan kabartmalı. Kabartmalı kitapları çok seviyorum. Bu da Beyaz Balina Yayınları'nın 11 TL. Bunu da D&R'dan almıştım. Ve sıra Levent'lere geldi. Önce Levent'in Dilek Kutusu Açılıyor kitabını sizlerle paylaşayım. Dilek Kutusu Açılıyor arkadaşlar. Bunun içinde farklı farklı hikayeler var. Burada Levent ve tayfasının isimleri ve resimleri var. Bu da Mustafa Orakçı'nın kitabı. 11. baskısıymış. Burada arkadaşlar böyle şeyler var. Açamadım burayı. Bakın burada hikayeleri, içinde olan şeyleri yazıyor. Ama en hikayenin konusu, yani hikayenin ana konusu Dilek Kutusu Açılıyor. Arkasında özet var. Bu da 7 TL'ye almıştım. Daha sonra arkadaşlar Levent'in yine böcek dedektifi var. Dedektif ve ajan gibi, mesela buradaki de ajan. Onların burasında iz peşinde logosu oluyor. Bunlar 8 lira arkadaşlar. Arkasında yine burada özeti var ve 9 yaş üstü. Burada yine iz peşinde logosunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, son kitabımız Levent Süper Gizli Ajan. Bu 5. baskı, bu da 5. baskı. Burada arkadaşlar yine iz peşinde Mustafa Orakçı. Burada hırsız falan var. Gördüğünüz gibi yine burada Levent'in tayfası var. Burada yaz tatil ödevim, yeni oyun alanı, sabah görevi, kanıt, sonra neler oldu, sözlük gibi hikayeler var. Bunlar sanırım birbirinin devamı, çok hatırlamıyorum. Burada yine özeti var. İz peşinde logosunu görüyoruz. Bu da 8 TL'ydi. Ve 9 yaş üstü. Ben bunları tavsiye ediyorum sizlere. Yani bütün kitaplarım çok güzel bence. Ben bunların hepsini okudum, bitirdim. Sizlere önermek için bunları buraya getirdim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada Elif abla, kuzenlerimden Elif ablama, Beyza ablama ve Ecrin'e, Meryem Ecrin'e buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Selam göndermemi istemişler videolarında. Ve Ahmet'e de buradan çok selamlar. Yengeme dayıma hepsine çok selam söylüyorum. Onları çok öpüyorum. Görüşmek üzere.